Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zedpay projesini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, zedpay projesi basit, şeffaf, güvenli ödeme çözümleri sunan, finansal hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olmak için tasarlanmış ürün ve hizmetler sağlıyor sizlere. Buradaki butonlar üzerinden dilerseniz hesap açabilirsiniz, dilerseniz temasta olmak butonuna tıklayarak kendilerine ulaşım sağlayabilirsiniz. Bu bölümde ortaklarına yer vermişler. PayPal, American Express, Stripe, Trustpilot, zedxion, ZDiamond, Visa, Mastercard, UnionPay gibi birçok global ortağı da bulunmakta. Bu bölümde akıllı bankacılık özelliklerinden bahsetmişler arkadaşlar. Gerçek zamanlı bildirimler. Hesabınızdaki her şeyden gerçek zamanlı olarak haberdar olursunuz. Ödemeler, transferler ve tavsiyeler. ZedPay'in kartını arkadaşlar dilerseniz fiziksel olarak sipariş verebilirsiniz. Dilerseniz de sanal bir kart oluşturabilirsiniz. Ve bu fiziksel kartı dünyanın her yerinde kullanabiliyorsunuz. Ayrıca bir A T M ücreti bulunmuyor. Minimum bakiyesi yok ve kredili mevduat yok. Tasarruf ve yatırıma daha akıllı bir yaklaşım şeklinde bir bölüme yer vermişler arkadaşlar. Burada da yatırımlarınızdan en yüksek getiri ve A T M ücreti olmadığından bahsetmişler. Ve zedpay binlerce müşterisinin kolaylıkla tasarruf etmelerine ve yatırım yapmalarına yardımcı olarak finansal hedeflerine ulaşmalarına yardımcı oluyor. zedpay ile bu ekstra parayı riske atmadan kullanın şeklinde bahsetmişler. Dilerseniz bir çek hesabı oluşturabilirsiniz veya birikim hesabı veya iş hesabı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bununla ilgili linklere tıklamanız yeterli. Videonun açıklama kısmında benim referans linkim üzerinden üye olduğunuzda bana da destek olmuş olacaksınız. Bu bölümde ise mobil uygulamalarından bahsedilmiş arkadaşlar. Google Play ve App Store üzerinde uygulamalarında fatura ödemeleri, fon transferleri, Q R ödemeleri gibi işlemler bulunurken kredi kartı ödemeleri ve yemek siparişi de verilebiliyor uygulama üzerinden. Tam sanal karta geçiş bölümünde ise profesyonel bir ödeme çözümü ister misiniz? Sana yardım edelim şeklinde bir sloganla arkadaşlar güvenli olduklarını, bakiye transferi yapabildiğinizi, seyahatlerinizde kullanabileceğinizi ve para çekme için nakit para bölümünde bırakmışlar. Ve aynı zamanda bir kripto para cüzdanı elde etmiş oluyorsunuz bu fiziksel cüzdan sayesinde. Bununla da sıfır işlem ücretleriyle en düşük oranlarla işlem yapabiliyorsunuz. Güvenli ve hızlı trade işlemi sağlıyor sizlere. Güvenilir olduğundan ve yedi yirmi dört canlı destek alabileceğinizden bahsedilmiş. Burada da hizmetlerinin detaylarından bahsedilmiş arkadaşlar. İnternetten alışveriş, kripto paralarla ilgili kripto cüzdanı, transfer yapabileceğiniz ve takas edebileceğiniz özellikler ZedPay'de bulunuyor. Bu bölüme de kendileri hakkında birçok makale eklenmiş arkadaşlar. Okuyabilirsiniz. Ve bu bölüme sıkça sorulan sorular eklemişler arkadaşlar. En yakın şubeyi veya A T M'yi nasıl bulurum sorusuna örneğin dünyanın her yerinden A T M'lerden para çekebiliyorsunuz.
En yakın banka şubesi cebinizde. ZedPay online bankacılık sistemi ile her zaman yanınızda şeklinde tüm A T M'lerde geçerli olduğunu yazmışlar. Kartınız çalınırsa hemen bildiriyorsunuz. Hemen bloke işlemi sağlanıyor ve aynı gün size yenisi gönderiliyor. Müşteri hizmetleri numarası bulunuyor arkadaşlar. WhatsApp üzerinden iletişime geçebiliyorsunuz veya mailden ulaşabilirsiniz kendilerine. Şifrenizi unuttuğunuzda ise ZedPay müşteri hizmetlerinden yardım alarak yenileme kodu alabilir ve yeni şifrenizi oluşturabilirsiniz. Evet, hesap açmak da oldukça basit arkadaşlar. Sağ üst bölümde hesap aç bölümüne tıkladığınızda burada mail adresinizi istiyor. Mail adresinizi girdikten sonra arkadaşlar yönergeleri izleyerek girişinizi sağlayabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde girişimi yapayım. Evet arkadaşlar, girişimi yaptım. Bu şekilde bir arayüz bizleri karşıladı. Sol bölümde Wallet bölümünde My Wallet diyerek cüzdanlarınızı kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Open Wallet diyerek de yeni bir cüzdan oluşturabilirsiniz. Ben Türk lirası cüzdanımı oluşturdum. Dilerseniz kripto cüzdanı oluşturmak istediğinizde örneğin B T C'ye tıklayalım. Bir B T C cüzdanı oluşturdu bizler için. Buraya bir isim verelim. B T C cüzdanım şeklinde oluşturdum. Save diyerek arkadaşlar cüzdanımız oluştu. Tıkladığımızda buraya bizlere Bitcoin ve Binance Smart Chain adresimizi veriyor. Bu adreslere göndermiş olduğunuz bakiyeler hesabınıza yansıyor arkadaşlar. Minimum sıfır nokta sıfır bir Bitcoin çekebiliyorsunuz cüzdanınıza ve cüzdanınızdan geri çekmek istediğinizde de hani bir sınır bulunmuyor. bir milyon B T C sembolik olarak yazmışlar. Kart bölümüne tıkladığınızda arkadaşlar buradan bilgilerinizi doldurarak kart siparişi verebiliyorsunuz. Bunun için bir U S D C wallet oluşturmanız gerekiyor. Oluşturduktan sonra buradan tüm bilgileri doldurarak kartınızı sipariş edebilirsiniz. Swap bölümüne geldiğimizde arkadaşlar burada paramızı trade edebiliyoruz istediğimiz para birimine. Deposit bölümüne geldiğimizde ise arkadaşlar burada cüzdanlarımıza bakiye ekleyebiliyoruz. Ve Add Money kısmında ise kripto para yerine normal para ekleyebiliyoruz hesabımıza. Transfer bölümünde arkadaşlar kripto transferi bulunuyor. yedi yirmi dört yapabiliyorsunuz. Normal para transferi de yapabiliyorsunuz. Bu bölümde yapmış olduğunuz işlemlerin geçmişini görebilirsiniz ve adres list bölümüne eklediğiniz ödeme adreslerine hızlıca ulaşım sağlayabilirsiniz. eSIM bölümü bulunuyor arkadaşlar. Yeni sim kart da alabilirsiniz. Yakında bunu da fiziksele dönüştürme planları bulunuyor ekibin. Örneğin on U S D karşılığında Kanada numarası satın alabilirsiniz. Şu anlık arama ve S M S'ler bulunmuyor arkadaşlar bu numaralarda. Yakın zamanda burası da güncellenecek. My Numbers bölümünde ise numaralarınızı inceleyebilirsiniz. N F T bölümüne geldiğinizde ise arkadaşlar burada N F T profili oluşturabilirsiniz. ZedPay zedxion borsasının bir projesi olduğu için arkadaşlar zedxion borsasının da bir N F T marketplace'i var. Bu orayla bağlantılı oluyor. İlerleyen dönemde zedxion borsasından da detaylıca bahsedeceğim sizlere birçok videoda. Raporlar bölümünde ise günlük giriş çıkışlarınızı buradan kontrol edebilirsiniz. Support bölümünde ticket oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa, örneğin çekim problemi yaşadığınızda buraya gelip konuyu yazıp mesajınızı yazıp Konuyla ilgili görselinizi ekledikten sonra oluşturabilirsiniz. Tickets bölümünden ise oluşturduğunuz ticketlara gelen yanıtları kontrol edebilirsiniz. Profil bölümünde ise profil düzenleme, K Y C doğrulaması, resim değiştirme, bildirimler gibi birçok seçeneğe ulaşım sağlayabilirsiniz ve iki aşamalı doğrulamayı da yapmanızı öneririm. Fiziksel kart sipariş etmek istediğinizde arkadaşlar burada My Cards bölümünde Order New Card seçeneğine tıklamanız yeterli. Az önce de bahsetmiştim sizlere, bu formu İngilizce doldurmanız gerekiyor. İngilizce karakterlerle. U S D C Wallet oluşturduktan sonra burayı doğrulayabilir, doldurabilirsiniz. Referral I D bölümüne de benim referans kodumu yazarak bana da destek olabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere ZedPay'den bahsettim. Bu tarz içeriklerin devamı için aşağıdan like atarak kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.